Çift hesaplaşma. Şunu oyna.
Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Tüm takımlar birbirine karşı.
Bu mesela bir labirent. Labirente resmen kaybolduk. Adamları öldüreceğiz.
Oo, dikkat et Deniz, dikkat et. Bu ne yapıyor?
Bu o o ben o o o bana bir şey yapmaz. O adaraş. O bana o zıplıyor sadece. Onu ne? Aa, geliyorum ya. Bir tane ben de zombiyim. Ben de zombiyim. Tamam. Tamam. Kaybettik.
Olsun. Bir daha yapalım.
Şimdi şimdi yeniden yapacağım. T-Bird ben benim. Bunlar azıcık güçlü ben ama azıcık ondan güçlüyüm. Ah, şimdi T-Bird Bird'le aynı.
Hadi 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 hadi.
T-Bird gelsene ya.
Sen de vursana şunu.
On, ona vurmayacağım, o adaraş ben.
Arkadaşına değil zaten.
Ona vuramıyorum ki ne. T-Bird hadi. Bak, bak peşinde adam ölüyor bak.
Dikkat et sen.
İnşallah canlarım.
Hı.
T-Bird orada dur. Ben. Ha. Benim biri var.
Hadi hadi Deniz hadi.
Bir boyu öldürmüş. Bir boğa, bir kahraman bir boğa.
Dikkat et oğlum.
Hah, ben öldürmüş.
Dikkat et.
Görürsen.
Dikkat et, dikkat et.
Aa, burada kimse yok. Dört kişi kalmış.
Bir anda çıkıyor değil mi onlar?
Aha. Yerden çıkıyorlar.
Ay.
Aa, biri öldürdü sonunda. Bu, bunlar buradan çıkıyorlar.
Ay. Evet.
Dur, özel gücümü kullanacağım. Kırdım.
Dikkat edin.
Biraz gücümü kullanayım.
Bir anda çıkar şimdi. Gene ge- gelirler hemen.
Hmm, üç kişi kalmış. Bak birisi de...
Ay geldi.
Iıı! Kazandık.
Uhu.
Zaten.